Herkese iyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin ikilisinden yepyeni muhteşem paylaşımlar geldi. İzleyicilerinin merakla izlediği Gökhan ve Yağmur'un özel ve güzel aşk fotolarını bir araya toplayarak video haline getirdim. Umarım böyle paylaşımlarımı çok beğenirsiniz. Sevgili ve değerli izleyicilerim, iki güzel çiftin en son paylaşımlarını kanalımda sık sık izlemek için videolarımı beğenmeyi ve yakınlarınızla bölüşmeyi unutmayın. Eğer böyle videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek ümidiyle hoşça kalın, mutlu kalın.